Bu cep telefonun artık kalitesini gösteriyor değil mi?
Yasak ama değil mi?
Evet. Burası yasak.
Burası yasak. Onları biraz ayıklayalım şeyleri.
Türkiye'nin e, cenneti e, Bolu Gölcük, Türkiye'nin sayılı milli parklarından birisi. Ve biz bir Haziran itibariyle buranın e, yine vatandaşlarımıza girişi açılmış durumda. E, herkesi ilk önce Gölcük'e bekliyoruz. Tabii önümüzde e, geçirdiğimiz bir pandemi süreci var. Bu pandemi sürecinde biz e, Gölcük'te gerekli olan tüm tedbirleri de bugün itibariyle e, ayın birinden itibariyle almış durumdayız. E, burada e, kesinlikle ilk e, girişten itibaren ateş ölçerlerle gelen her misafirimizin e, ateşleri ölçülecek. Yine sosyal mesafelere ilişkin e, yönlendirici tabelalarımızla beraber buradaki masa aralıklarında herkesin rahatça oturabileceği, güvenli bir şekilde oturabileceği bir alana çevirmek istiyoruz. Bunun için öncelikle masa mesafelerin dışında e, belli e, bölgelere dezenfektanları standlarında yine koyduk. Özellikle tuvaletlerin çıkışlarına, el e, havlularını, dezenfeksiyon e, standlarını, her şeyi koymuş durumdayız. E, güvenle isteyen e, istediği şekilde Gölcük'e bu şekilde gelebilecektir. Dediğim gibi amaç burada e, bir şekilde o şehrin karmaşasından asıl e, pandemi sürecinde insanların sosyal mesafesini kaybettiği caddelerden, şehirlerden, e, kapalı mekanlardaki klimalı bölgelerden e, vatandaşı biraz daha çekip daha çok yeşil alanlara, daha çok e, pandemide bulaşmanın önlenmesini sağlamak için bulaşın daha az olabileceği e, ebat itibariyle daha geniş alanlara insanlarımızı çekmek.